Hepinize merhaba dostlarım. Yeni bir videoyla sizin karşınızdayım. Bugün günlerden sekiz Nisan iki bin yirmi beş günlerden salı dostlarım. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda dokuz tane, e, Astral Prime kutusu açacağız dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi toplamda, e, dokuz tane Prime Astral Ganimet kutusu açacağız dostlar. Şöyle hızlı bir şekilde değerli vaktinizi almayarak direkt kutumuzu açmaya çalışacağız dostlar. Şöyle ilk kutumuzu açalım abi. Şöyle büyük ekran yapalım. Çok güzel iki tane yan yana varmış. İlkini açalım bakalım dostlarım. Umarım güzel bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Ne, ne çıktı abi bakalım. D M G V X sıfır iki çıktı diye bir modül. Ekstra ne verdi yanında bakalım. Ne vermiş ekstra yanında? Yanında kırk dokuz ekstra enerji verdi. D M G V X sıfır iki. Bakalım abi ne çıktı. D M G V X sıfır iki. Bakalım. Şu anda bakıyorum dostlar. Bunlar zaten bende olanlar. Bakalım bakalım bakalım. Şu anda modülü arıyorum dostlar. Heh, bu. Evet dostlar. Hangi gemiye çıkmış? Keres gemisine çıkmış. Eksi iki hız. Bir de oyuncu gemilerine hasar. Keres gemisine. Kerezine tüküreyim ya. Bula bula bu gemiye çıktı. <laughs> Neyse dostlar, yine ikinci kutumuzu da açalım. Bir S P C çıktı. S P C X H sıfır bir. Umarım kalkan delme çıkmıştır ya. Ya, e, Soles Plus'a ya Pusat Plus'a ya da Goli Plus'a. S P C evet H X bir. Bakalım bakalım, arıyorum şu anda. Bu muydu? Bu zaten vardı bizde. Heh dostlar, bu çıkmış. Ne, hangi gemi? Gördüğünüz gibi Lenovo çıkmış. Bu da çöp abi. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar. Umarım güzel bir modül çıkar diye düşünüyorum. Şöyle sandıkları arayalım. Gördüğünüz gibi üçüncü sandığımızı da açıyoruz dostlar. Ne çıktı yine? D M G V X sıfır iki. Umarım bunda güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Ne verdi yanında? E, bunu vermiş. Neyse. D M G V X sıfır iki. Bu muydu? Buna zaten baktık. Heh, buydu galiba dostlar. Evet, gördüğünüz gibi bu gemiye altı oyuncu gemilerine hasar çıkmış. Bakalım ya, yine açacağız artık. Umduğum bir modül çıkmadı dostlar. Hadi bakalım. Yine arayalım abi. Sandık arayalım.
Daha açacağız zaten biliyorsunuz. Bir de dostlarım bu videoyu izliyorsunuz, ne bileyim beğenmiyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz. Lütfen rica ediyorum kardeşlerim. Lütfen videomuzu beğenin ya. Kanala abone olun. E, eleştirebilirsiniz beni dostlar. Her türlü eleştiriye açığım yani. Küfür ve hakaret olmayacak şekilde her türlü eleştiriye açığım. Hatta al-, almışken bunları da alalım. Bunlar lazım çünkü biliyorsunuz en azından bir tane izin çıktı, güzel. Hemen iki dakika bunu alayım abi. Bunları da al abi hızlı bir şekilde. Hadi bunu da alalım. Toplam beş tane alacağız zaten. Plus gemileri için biliyorsunuz bunlardan şey düşüyor. Parçalar düşüyor. Tamam, almışız yeterince, tamamdır. Şöyle bunu alalım abi. Hızımız biraz yükselsin. Hemen hızlı bir şekilde sandık arayalım. Hadi bakalım. Bu haritada daha çok var gibime geliyor. Diğer haritalarına, diğer haritalara göre. Konuşamıyorum. Konuşmayı unuttum. Şöyle hızlı bir şekilde arayalım abi. Hadi bakalım. Şu anda Astral Prime sandığı arıyoruz. Şöyle, şöyle hızlı bir şekilde hadi abi bulalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Ara abi ara. Şöyle şunu kapatalım. Heh, bir tane daha bulduk dostlar. Bakalım buradan ne düşecek. Bir D M G yine aynı modül olmasın, yani değişik bir modül olsun bari. iki Galaksi Kapısı seyahat birimi aldım. Hiç yoktan bu iyi. Bakalım D M G ve X sıfır iki. Ulan var ya, bula bula bu gemiye mi verdin ya? Bu da yedi lazer hasarı. Solaris, Solaris Plus. Neyse, yapacak bir şey yok dostlarım. Yine arayalım hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Şöyle arayalım abi, arayalım. Hızlı bir şekilde. Acaba diğer haritalara göz atalım mı ya? Dostlar, emeğimizin karşılığı olarak lütfen rica ediyorum. Hani siz videoya like attığınız zaman emin olun ki ben para falan kazanmıyorum. Sadece YouTube benim videolarımı bir tık öneriyor yani. Onun dışında başka bir şey istemiyorum. En azından bir, bir e, yorum atın veya bir videoya like atın veya kanala abone olun. Üçünden birini yapabilirsiniz. Ben üçünü de yapın demiyorum. Hatta şöyle bir tane daha sandık bulduk dostlar. Bakalım buradan ne çıkacak. Bir tane mavi modül çıktı.
Evet dostlarım. Bir tane mavi modül çıktı dediğim gibi. Şöyle şu modüle de bir göz attığımız zaman neymiş? S H D H X sıfır bir. Bakalım hangisiydi? Evet dostlar, bu çıkmış. Gördüğünüz gibi çöp. En azından yanında doksan eğri verdi. Hiç yoktan iyi. Abi çok güzel şeyler çıkmıyor ya şu modüllerden. Kaldı dört adet kutumuz. Yani kutu hakkımız kaldı. dört tane daha açabileceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan kutuları arayalım abi. Şu hız artırıcıyı da alalım. Oğlum burada düşman varmış ya. Keselim ya da kesmeyelim ya. Gerek yok. Hadi bakalım. Sandığımızı bulalım abi. Hızlı bir şekilde arayalım. Bunu da alalım. Hızı yükseltiyor çünkü. Hadi oğlum, sandık nerede ya? Sandık yok. Hadi bakalım. <clears throat> Eh, bir tane daha varmış. Bunu da alalım abi. Bakalım ne çıkacak. Umarım istediğimizi alırız. Bir D M G V X sıfır iki. Oğlum şunlardan atsın ya. Hatta, e, şunlardan atsın ya. Şu modüllerden atsın ya. Neydi? Yanında ne atmış? Şöyle D M G V X sıfır iki normal Soles'e vermiş arkadaşlar. Soles'e yedi oyuncu gemilerine hasar, yani yedi farklı fonksiyon oyuncu gemilerine hasar. Bu da çöp abi. Tartarus Plus. <coughs> Çöp abi çöp. Bizde mi şans yok anlamadık ki ya. Kaldı üç tane sandık arkadaşlar, yani anahtarımız. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan arayalım. Zaten bu bitmek üzere. Bakalım sandığı bulabilecek miyiz? Yani sandığı bulmak da gerçekten <laughs> sıkıntı yani. Hadi bakalım. Bir de dostlarım videomu buraya kadar kim izliyor? Hani yorumlarda belirtirseniz, dakikasını, saniyesini belirtirseniz gerçekten merak ettim. Bakalım kim buraya kadar izliyor. Hadi bakalım arayalım. Yok abi, herhalde bu haritada bitti galiba ya. Bulamıyoruz ki.
Hadi bakalım kaç kalmış? üç tane sandık hakkımız kalmış. Heh, bir tane daha bulduk dostlar. Bunu da al, açalım hızlı bir şekilde. Hey senin Allah cezanı vermesin ya. Oğlum var ya. Neyse. Var ya sandığı açacağım diye var ya oyuna da odaklanamadık. Adam bizi patlattı. Umarım serumumuz vardır. Kral kaşınma ya. Hadi bakalım. Şöyle buralarda gezinelim. Bakalım ne vermiş. D M G X U üç. Evet, bu modül güzel yani arkadaşlar. D M G X U sıfır üç. <laughs> Biraz önce <laughs> konuşamadım. Şöyle bakalım ne çıkmış. Ee, gördüğünüz gibi Spay o bu gemiye ne çıkmış? Oyuncu gemilerine hasar. Space Room Plus. Umarım doğru okumuşumdur. Yine son defa bakalım doğru mu? Bu zaten e, dostlar biliyorsunuz değil mi? E, dün on bir tane e, Prime Astral sandığı açmıştık. Ve e, yedi roket hasarı bu modül çıkmıştı. Ben bunu sonradan bir defa stabilize ettim. Ve gördüğünüz gibi bir iki defa yanılmazsam stabilize ettim. E, bu modül çıktı dostlar. yirmi N P C hasarı çıktı dostlar. Bakalım. Emin miyiz? Zaten bu modüller bende mevcut olan modüller. Bunlara da bakalım. Evet dostlar. Bu çıkmış. yirmi oyuncu ge-, yok on sekiz oyuncu gemilerine hasar Space Room Plus için. <clears throat> Kaldı iki sandığımız dostlar. Bir tane orada duruyor. Onu da hemen açalım hızlı bir şekilde. Hadi bakalım ne çıkacak. Bir D M G H X sıfır bir. Evet dostlar bu çıkmış. Neymiş bu? Roket hasarı Berkersel Venom. Hani biraz kötü, yapacak bir şey yok dostlar. Hani, e, istediğim plus gemilerine modül alamadım dostlar. Hadi bakalım arayalım. Heh, bir tane daha bulduk dostlar. Son sandığımızı da açalım. Videomuzu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi bir tane sandığımız var zaten. Bunu da açalım hızlı bir şekilde. Ne, ne çıktı bakalım. Hadi bakalım. yirmi beş Kaylon bir H P H yok. <laughs> Konuşamadım. bir H P X H sıfır bir. Yeşilli galiba bu. Bu zaten mevcut, mevcut olan modüller. Bakalım.
Bu muydu? Bakalım bakalım bakalım. Bu muydu? Değil. Ne çıkmış? Emin miyim ya? Eh. Evet dostlar, bu çıkmış. Berkerser için yedi D P. Bu zaten mevcut olan modül. Yapacak bir şey yok dostlar. Modüller de bu şekilde. İşte birazcık sadece bu biraz hoşuma gitti. Neydi bu? Heh. Bir buradan biraz güzel bir şey çıktı. on sekiz oyuncu gemilerine hasar Space Room Plus için. Onun dışında başka güzel modelimiz çıkmadı yani. Ne mavilerden ne diğerlerinden güzel bir şey çıkmadı. Hiç yoktan iyi yani ya. Bir buradan ok, bir buradan bu kar var dostlar. on bin iridium veriyor. <laughs> Onun dışında başka bir şey, güzel bir şey vermedi yani. Hiç yoktan dediğim gibi. En azından buradan bir <laughs> on bin iridium veriyor. E, dokuz tane sandığımızı açtık dostlar. Ve maalesef güzel bir şey alamadık. Hani ben şahsen alamadım. dokuz tane sandığı kasmak gerçekten kolay değil. Bu videomuz bu şekilde dostlarım. Bu videomu bu videomu beğendiyseniz, yani gerçekten böyle takdir ettiyseniz videomu beğenin. Eğer ki beğenmediyseniz beğenmeyin arkadaş. Dislike da atabilirsiniz yani. <laughs> Onun dışında söyleye, söyleyebileceğim pek bir şey. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay diyelim dostlarım.